Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bugünkü yepyeni bir videomuzda bu sefer videonun başında da görmüş olduğunuz üzere custom ön plakalık yapacağız. Bunu nasıl yapacağız derseniz sizlere vermiş olduğum Discord linkine gidip modu indirmeniz lazım. Modu indirdikten sonra ise başka bir şey kalmıyor. İndirdikten sonra modun kurulumuna geçeceğiz. Zaten plakamızın üstünde böyle hafif bir çizgimsi bir şey var ama o neden kaynaklı ben de bilmiyorum. Onu da öğreneceğiz yavaş yavaş. Oyun kasıyor olabilir. OBS üzerinden ne yazık ki böyle. Herhangi bir sorun olursa da kusura bakmayın. İlk başta oyunumuzun içerisinde hızlı kayıt alıyoruz. Hızlı kayıt global olarak scroll lock tuşudur ama sizler editlediyseniz editlediğiniz tuşa basıp hızlı kayıt alın. Ben del tuşuna basarak hızlı kaydımı alıyorum. Quick save alıyoruz. Ardından da oyunun içerisine geçiyoruz. Masa üstüne geçiyoruz. Vermiş olduğum Discord linkinden gidip Van der Rolling Discord linkine gidip modu bulabilirsiniz. Modu bulduktan sonra ise yapmanız gereken işlem şu şekilde oluyor. Plate dosyası var. Bunun içerisine giriyoruz. Zaten dosyalar burada. Kod dosyasının içerisine açıyoruz. Bize hazırda hem Enteres hem de inbox kodları verilmiş. Eğer siz Enteres kullanıyorsunuz, Enteres ekliyorsunuz. Inbox kullanıyorsunuz, inbox'ı ekliyorsunuz. MyPC modu atacağız şimdi. Documentary, belgeler, Euro Truck. Burada bize diyor ki home diyor, konto dosyası diyor. Ben de konto dosyası diye bir dosya yok. No konto file. Bunu kopyalıyoruz, bu ismi. Copy. Right click, new, file, readme, konto. Kontonun içine giriyoruz. Kontonun içine girdikten sonra ise plate S2016 dosyası, yani şu dosyayı direkt buraya atıyoruz. Attıktan sonra ise RAR dosyasını kapatıyoruz. Burası açık kalıyor. Girmeden önce editleyeceğiniz dosya şudur arkadaşlar. Bilginiz olsun. Birazdan da editleyeceğiz zaten. Editlemesini de göstereceğim sizlere. Buraya geldikten sonra yapmanız gereken işlem profil dosyasına gitmek. Yani profiles. Buradan 17.49, 17.50 saatlerimiz uyuyor. Giriyoruz. Save, Quick Save. Game dosyasını SLL Dispenser'e sürüklüyoruz. SLL dosyası açıklamada mevcuttur. Buraya ben Enteres kullandığım için Enteres kodunu kullanacağım. Buraya ben bus alttan tire job alttan tire log yazıyorum. Aşağı yapıyorum. Pardon <laughs> arkadaşlar, kusura bakmayın, bir olay yaşadık da. Her neyse.
Bunu yaptıktan sonra bir daha aratıyorsunuz. Yutkunuyorum, sesi geliyorsa kusura bakmayın arkadaşlar. Hızlı hızlı konuştuğum için ne yazık ki ağzımız kuru kalıyor. Enter'e geliyoruz. Altına bir enter atıyoruz. Bize burada verilen kodu kopyalıyoruz. Buraya yapıştırıyoruz. Eğer inbox kuruyorsanız, inbox'ı kuruyorsanız sizler de inbox'ın kodunu kopyalayıp bir enter atıp yapıştırıyorsunuz. Buraya 32. Bunu yapıyoruz. 32 yapıyoruz. Ardından şu kodu kopyalıyoruz. Buraya geliyoruz. Inbox kullanıyorsanız inbox hemen altındaki enter'ı iki kere paranteze iki tane enter atıyorsunuz. To enter paste yapıştırıyoruz ardından. Bunu da yaptıktan sonra boşlukları kontrol ediyoruz. One space, one space. Ardından aracımıza ekleyeceğimiz kod kısmına geliyoruz. Bize diyor ki F intake CS. Biz bunu şu şekilde aratıp bulabiliriz veya şu şekilde de bulabiliriz. Eğer ki tamam, gerek yok. Aklımda başka bir şey vardı da başka araç gösteriyoruz zaten. Yukarı diyoruz, buluyor. Direkt Mercedes'inkini buluyor. Zaten bize de Mercedes'inki lazım. Eğer sizlerde bu dosya yoksa yapmanız gereken işlem şu şekilde oluyor. Şuraya kopyalıyorsunuz. Geliyorsunuz buraya, herhangi bir dosyanın içine yapıştırıyorsunuz. Şunun nameless'ini kopyalıyorsunuz. Copy, paste. Burayı şunun sonuna bir ekliyorsunuz. Şurayı kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Yukarıya çıkıyorsunuz. Bu nameless'lerin olduğu bir kısım var. Oraya yapıştırıyorsunuz. Yani bir tane fazla arttırıp nameless'ini yerleştiriyorsunuz. Ama eğer sizlerde Mercedes, Actros gibi, yani bu eklenti save'inizde, tırınızın içerisinde şu eklenti varsa şimdi yapacağım adımı uygulayacağız. Geliyoruz buraya. Hem nameless'iniz de çoğalmamış oluyor. Şu slot hakob'u kopyalıyorsunuz. Buraya yapıştırıyorsunuz. Şunu kopyalıyorsunuz. Slot name'i buraya geliyorsunuz, yapıştırıyorsunuz. Ardından buraya 3, buraya 3, buraya 4, buraya da 4 yazıyoruz. 3, 3, 4, 4. Bu kadar. Bunları da yaptıktan sonra ise oyunun içerisine girip hızlı kaydımızı çalıştıracağız. Lakin biz bunu yaptığımız zaman kendi oyunun orijinal plakasının üstünde de durabilir modumuz, altında da durabilir. O yüzden biz önlemimizi almamız için en yukarıya çıkıyoruz ve aracımızın plakasını kaldırıyoruz. Plakasını kaldırmamız için iki tırnak arası şöyle bir dakika. Şunun arasına şöyle bir işaret atıyoruz. Ctrl S yapıyoruz. Oyunumuzun içerisine giriyoruz. Bu arada multiplayer'de miyiz? Evet.
Multiplayer'dayız. Bunu da yaptıktan sonra oyunumuzun orijinal plakası duruyor gördüğünüz üzere. ESC yapıyoruz. Kaydet yükle yapıyoruz. Oyunu yükle yapıyoruz. Yükle diyoruz. Evet diyoruz. Ve bekliyoruz. Bu save paylaşılacak. Yani azıcık bir şey kaldı. Zaten ben bu modun videosunu çeker hazırlarım. Sizlere de sunarım. Bakıyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere istediğimiz plaka geldi. Oyunun orijinal plakası da tamamen kalmış oldu. Bakın hiçbir sıkıntı yok. Çok güzel bir şekilde istediğinizi yazabilirsiniz buraya. Burada var mı? Burası boş. Okey. Bizim için önemli olan ön taraf. Burayı nasıl editleyeceğiz? İlk başta bu soru aklımıza geliyor. Bunu editlemek için ise yapacağım yöntemleri kullanacağız. Onun haricinde bana bu bilgiyi veren Aspek'e de teşekkür ediyorum. Güzel bir bilgi verdi sağ olsun bana. İlk başta masa üstüne dönüyoruz. Modumuzu çalıştırdık. Kapatıyoruz buradaki dosyaları. Sonra geri geliyoruz mod dosyasının içerisine. Biz ne yapmıştık? K ile başlayan bir dosyaydı. Konto. İçine giriyoruz. Plate diyoruz. Bu dosyayı açıyoruz. Programımızı paint.net adlı uygulamayla açıyoruz. Görmüş olduğunuz üzere dosya bu şekilde. Burayı da editleyeceğiz. Burayı da editleyeceğiz. Burayı farklı kaydet yapıyoruz. Bunu DDS'ten PNG yapıyoruz. Kaydet diyoruz. Tamam diyoruz. Ondan sonra bu PNG dosyasını istediğiniz herhangi bir uygulama sayesinde editleyebilirsiniz. Herhangi bir fotoğraf program uygulamasıyla. Ben sizlere genelde eğer ki yeni öğreneceksiniz bu programı şunu kullanmanızı öneriyorum. İlk başta bunda programı öğrenin, sonra ise biraz daha gelişmişine geçebilirsiniz. Ama yok ben direkt yani çakarım diyorsanız, anlarım diyorsanız bu programa da geçebilirsiniz. Gayet güzel bir programdır. Adobe falan kullanmıyorum, onun açılması biraz daha uzun sürebiliyor. Buradan geliyorsunuz, şu dosyayı şuraya atıyoruz. Ardından editleme kısmına geçiyoruz. Ben burayı hızlandıracağım. Geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi editledim. Save diyoruz. Direkt olarak save diyoruz. Ondan sonra şuradaki çarpı işaretine basıyoruz ve bu programı kapatıyoruz. Paint.net'i geri açıyoruz. Dosyamızı içine atıyoruz. Save diyoruz. Farklı kaydet diyoruz. Buradan PNG'yi DDS seçiyoruz. Hiçbir şey dokunmuyoruz. Kaydet diyoruz. Evet diyoruz. Tamam diyoruz. Ardından buradaki dosyamız editlendi. Hatta kontrol de edelim. Çift tıkladığımız zaman bizim istediğimiz, evet, editlemiş olduğumuz geliyor. Bunu kapatıyoruz. Bunu da kapatıyoruz. Ardından oyunumuzun içerisine geçiyoruz.
Görmüş olduğunuz üzere oyunun yani modun orijinal şekli burada. Konsolu açıyoruz bakın. Konsolu açıyoruz. Buradan tekrardan da yardımcı olan Tuna'ya teşekkür ediyorum. Buraya game yazıyoruz. Ardından Enter'a bastığımız zaman istediğiniz herhangi bir tekstür değiştirdiğiniz modda kullanabilirsiniz. Enter'a basıyoruz ve yükleniyor. Bildiğin bunda profili kapatıp açmış gibi oluyoruz. Hızlı kayıtlarda filan güzel işe yarıyor. Bu arada bu bilgiyi yani çevreden duyamazsınız. Benden <laughs> öğrenebilirsiniz bu kodlu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar profili tekrardan yükledi. Bu da güzel bir olay. Kicklenmiyorsunuz da. Herhangi bir sorun da olmuyor. Direkt olarak aracınız olduğu yerde duruyor. Hemen game yazıyorsunuz. Profili yüklüyor ve tamamdır. Şöyle yapalım arkadaşlar. Aracımızın dışına çıkalım. Görmüş olduğunuz üzere editlemiş olduğumuz şey burada duruyor. Ben de hiçbir yere gitmedim. Herhangi bir şey de yapmadım. Görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar editlediğimiz fotoğraf burada. Yani dosya burada. Bu modumuzun kurulumu da bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Bye bye. See you later. Thank you watching. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Eğer ki yardıma ihtiyaç duyarsanız açıklamada bulunan benim Discord'uma gelebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.